Merhaba, bu videoda kaderimiz olan mizacımızı, kişilik tipimizi hangi gezegenler belirliyor? Mizaç belirlemede yapılan bilimsel araştırmalar nelerdir? Bu araştırma sonuçlarına göre sizin gezegeniniz hangisidir? Bu soruların cevaplarını bulacaksınız. İyi seyirler. Dört element ve mizacımızla bir ilişki var mı? Büyük patlamanın olduğu evrenin ilk hızlı genişleme ve soğuma dakikalarında hidrojen ve helyum elementlerinin oluştuğu bilinmektedir. Güneşimiz de hidrojen ve helyum elementlerinden oluşmaktadır. Büyük patlamadan sonra oluşan yıldızların kendi üzerlerine patlayarak çökmesi ve arkasından bir süpernova patlamasıyla dışa saçılması karbon, oksijen, demir gibi canlı yaşamının temelini teşkil eden ağır elementleri evrene saçmıştır. Bizim vücudumuzda da yoğun miktarda bu elementler oksijen, karbon ve hidrojen bulunmaktadır. Evren ile aynı elementlere sahibiz. Evrende ne varsa bizde de o var. Vücudumuzda, mizacımızda ne varsa zaten evrenden gelmiştir. Sonuçta büyük patlamayla oluşan frekans, ses, renk ve ışık sonucunda ateş, hava, su ve toprak elementlerine ulaştığımız düşünülmektedir. Dört element: toprak, ateş, hava ve su. Ateş ve hava arasında sıcaklık, hava ile su arasında nem, suyla toprak arasında soğukluk, toprakla ateş arasında kuruluk. Bu aralardaki bu özellikler de bunları bütünleştirmekte, kaynaştırmakta. Yine soğukluğu içe dönüklükle, kuruluğu dengesizlikle, sıcaklığı dışa dönüklükle, nemi de dengelilikle ifade etmekteyiz. Aynı zamanda yine bu elementlere atfedilmiş kişilik tipleri, kişilik özellikleri var ve çağımızda bu zamana kadar gelen bilgiler bunlarla birleştirilip bize mizaç olaraktan anlatılmakta ve aktarılmakta. Bu dört elementin karışımı olan bizim kişiliğimizle gezegenler arasında olan ilişkiyi nasıl bulacağız? Meslek ve gezegen konumu incelemesinde olduğu gibi mizaç ve kozmik kalıtımın belirlenmesinde de dört eksende bulunan gezegenlerin önemli rol oynadıkları görülmektedir. Daha önceki meslek videomuzda bu konuyu açıklık getirmiştik. Horoskoplarımızda taralı alanlarda bulunan gezegen konumları sizin meslek, mizaç ve kozmik genetik yapınızı belirlemektedir. Biz bu bölgelere pozitif bölgeler diyoruz. Gogol'ün araştırmalarında benzer meslekler karşılaştırılabilir gezegensel düzenlemeler sağlamıştır. Örneğin yansıda da gördüğünüz gibi Satürn gezegeni ele aldığımızda eğer bir kişinin pozitif bölgelerinde, horoskopundaki pozitif bölgelerinde Satürn gezegeni varsa bu kişinin bilim adamı olma ihtimali yüksektir. Yine bu kişinin pozitif bölgelerinde Mars ve Satürn gezegenleri beraber etkili olaraktan bulunuyorsa bu kişinin doktor olma ihtimali yüksektir. Ve yine bu kişide Mars gezegeni pozitif bölgelerinde etkin olaraktan bulunuyorsa bu kişilerin şampiyon bir sporcu veya girişimci bir iş adamı olma ihtimali fazladır.
Aynı şekilde Mars gezegeni eğer pozitif bölgelerde değil de pozitif bölgelerin karşısında bulunuyorsa bu kişinin de meslek olaraktan müzisyen olma ihtimali fazladır. Yine baktığımızda gezegensel etkilere Jüpiter ve Mars gezegeni pozitif bölgelerde bulunuyorsa asker olma ihtimali, Jüpiter gezegeni sadece pozitif bölgelerde bulunuyorsa bunların aktör veya gazeteci olma ihtimali yüksektir. Gene Ay ve Jüpiter incelediğimizde ikisi de pozitif bölgelerde horoskoplarda bulunan kişilerin politikacı olduğu görülmektedir. Ayın pozitif bölgelerde yalnız başına olduğu yerlerde ise bu kişilerin yazar olduğu ortaya çıkmıştır. Bunlar tabii bilimsel araştırma sonuçları. Peki hayat bize bunlar hakkında neler söylüyor, neler gösteriyor? Hayatta başarının altında iki önemli faktörün yattığını anlıyoruz. Birincisi sosyal bir nitelik taşımakta. Profesyonel bir eğilim nesilden nesile aktarılır ve bu durumun olumlu olanaklar yarattığına şüphe yoktur. İkincisi olaraktan ayrıcalıklı sosyal gruplardan sadece az sayıda çocuk gerçek başarıya ulaşır. Başarılı olmak için özel bir kalite gereklidir. Bu kalite bireyin doğal yeteneklerinden türetilir ve hırsı bunu sürdürmektedir. Bu yüzden öncelikle her meslekte başarılı olmak için gerekli olan kişilik özellikleri belirlenmelidir. Bu durumda basit profesyonel etiketin arkasına gizlenmiş zihniyetleri, başarı ve karakter arasındaki ilişkiyi incelememiz gerekmekte. Gezegen ve meslek ilişkisini kullanarak kişilik özellikleriyle gezegenler arasında ilişkiyi nasıl bulabiliriz? Gogol'ün bu konuda 50.000 kişi üzerinde bir araştırma sürdürmüştür. Ve bilimsel araştırma sonuçlarında bize önemli bulgular göstermiştir. Kişilik özelliklerinden mesleklere, mesleklerden de gezegenlere giden bir ilişki silsilesi tespit etmiş. Daha sonra bu ilişki silsilesinden tersten giderekten de gezegenlerle kişilik özellikleri arasındaki ilişkiyi bulmuştur. Bu bulduğu ilişkiler sonucunda 4 gezegenin kişilerin kişilik tiplerini belirlemele etkin olduğu anlaşılmıştır. Bu gezegenler Mars, Jüpiter, Satürn ve Ay gezegenleridir. Bu gezegenlerin karışımı ise mizacımızı oluşturmaktadır. Ayrıca tek bir gezegenin birden fazla yüzü olduğu da görülmüştür. Örneğin şampiyon sporcular için Mars, Jüpiter ve Satürn alanlarında ortak olan bazı özellikler görülmektedir. Yansıda da siz bu özellikleri görebilmektesiniz. Genel olarak bu gezegenlerin özelliklerine ve kişilik tiplerinde yansıttıkları karakterlere baktığımız zaman Jüpiter ikna edici bir dışa dönüktür. Ancak Ay bireyi yönlendirilebilen bir dışa dönüktür. Ay ayrıca komedyenlerin doğumunda da oldukça sık görülmektedir. Mars, Jüpiter ve Satürn mizaçlarından daha fazla karakterolojik esnekliğe sahiptir.
Ay insanı daha cana yakın, daha kaygısız ve aynı zamanda daha hoşgörülüdür. Başkalarına karşı kaba ve otoriter davranmaz. Bu kadar iddialı bir kişiliğe de sahip değildir. Jüpiter'in bin yüzü vardır ancak hepsinin silüeti aynıdır. Hoş ve nahoş, ünlü ve anonim. Eğlence dünyasından kişilerde, dengesiz aşırı kişiliklerde, fatihlerde, zalimlerde kendini Jüpiter göstermekte. Horoskopunuzda Mars, Jüpiter, Satürn ve Ay'ın konumlarına bakarak mizacınızı belirleyebilirsiniz. Mizaç belirleme konusunda değişik bilimsel araştırmalar sürdürülmüştür. Bunlardan bir tanesi psikoloji alanındadır. Gezegenler ve modern psikoloji arasında ilişki var mı sorusunun cevabı aranmıştır. Platon'dan beri kişilik tipleriyle ilgili çalışmalar sürdürülmekte. Jung bu kişilik tipi olaraktan iki temel kişilik tipini bize anlatmakta. Bunlardan bir tanesi içe dönük, bir tanesi de dışa dönük kişilik tipleri. Gezegensel tiplerimizi, yani dört gezegenle bulduğumuz tipleri bu Jung'un kişilik tipleriyle karşılaştırdığımız zaman içe dönüklerin normal tepkisi durmak, eleştirmek ve geri çekilmektir. Doğrudan Satürn tipine uygulanabilir. Mars tipi oldukça kararsız bir bireydir. Dinamizmi ve kararlılığı dışa dönük ancak fark edilir derecede seçicidir. Ayrıca çok sosyal de değildir. Öte yandan Jüpiter ve Ay türlerinin her ikisi de dışa dönüklük özellikleri göstermektedirler. Açık doğaları vardır ve insanlar ve olaylardan kolayca etkilenirler. Jüpiter mizacı kendini başkaları üzerinde öne çıkarmayı sever. Sakinliği, yakıcı yargıları, neşesi ve memnun etme ve başarılı olma arzusu dışa dönük özelliklerdir. Jung'un dışa dönük özelliklerini göstermekte. İkisinden Ay tipi en dışa dönük olandır. Ayın mizacı en son eğilime, temayüle hayrandır çünkü herkes öyle yapar. Fakat bu Jüpiter'linin yapmayacağı bir şeydir. Ay ile Jüpiter bu konuda bu bazda ayrılmaktadırlar. Ay mizacının etkisi açıktır. Pek çok arkadaşı vardır ve hiçbirini kayırmaz. Yine başka yapılan bir araştırmada gezegenlerle vücut yapısı arasındaki ilişki sorgulanmıştır. Bir insanın yüzünün şeklinden veya fiziğinden dolayı belirli bir mizacı var mıdır sorusunun cevabı aranmış. Bu konuda en kapsamlı araştırmayı Sheldon yapmıştır. Yine Sheldon'un yaptığı araştırma sonuçlarını Gagoli'nin yaptığı Jüpiter, Mars, Satürn ve Ay gezegenleriyle ilgili mizacı ve Jung'un mizaçlarını karşılaştırdığımızda yansıda gördüğümüz gibi hepsi birbiriyle uyum içinde gözükmekte. Hepsini birbiriyle açıklayabilmekteyiz. Yine yapılan başka bir araştırmada gezegenlerle davranışın biyokimyası arasında bir ilişki var mı sorusunun cevabı aranmıştır. Kandaki ürik asit seviyesi incelenmiş ve bunun zekayı değil kararlılığı, hızı ve başarı arzusunu ölçmek için kullanılan performans testlerinin sonuçlarını etkilediği görülmüştür. Ürik asit seviyesi profesyonel hırsa neden olmaktadır.
Çeşitli gezegen türleri farklı ürik asit seviyelerine göre ayırt edilebilir mi? Mars tipi enerjik, aktif ve dinamiktir. Jüpiter tipi hırslı ve fırsatçı ve otoriter. Bu durumda Mars veya Jüpiter yükselirken veya doruğa ulaştığında, yani Gagol'ün pozitif bölgelerinde, horoskopumuzun pozitif bölgelerinde olduğunda doğan bir kişinin kanındaki ürik asit miktarı ne Mars ne de Jüpiter yükseliş veya doruk noktası ile ilişkili sektördeyken doğan bir kişinin kanındaki ürik asit miktarından daha yüksek olmalıdır. Acaba böyle mi? Evet, yapılan araştırma sonuçlarında bunun böyle olduğu bulunmuştur. Yani Mars ve Jüpiter Gagol'ün pozitif bölgeleri dediğimiz horoskopumuzdaki yükselen ve tepe noktasında bulunduğu zamanlar, Mars ve Jüpiter gezegenleri bu noktalarda bulunduğu zamanlar burada bulunan doğan kişilerin kanlarında ürik asit seviyesi de yüksek seviyede bulunmakta. Eğer siz de Mars ve Jüpiter gezegeni horoskoplarınızda pozitif bölgelerde bulunuyorsa kanınızdaki ürik asit seviyesi yüksek seviyede demektir. Yine yapılan başka bir araştırmada gezegenler ile beden ve yüz dili arasında bir ilişki olup olmadığı sorgulanmıştır. Beden ve yüz dili öznenin genel yüz ifadelerinden, jestlerinden ve konuşma tarzından, özellikle de ruhunun aynası olarak adlandırılan ifadesinden oluşmaktadır. Gagol'ün yine yaptığı araştırmada keskin, gergin, çelik gibi ifadelerin genellikle Mars'ı ufukta veya meridyende doğan kişilere ait olduğunu keşfetmiştir. Mutlu, anlamlı, ışıltılı, neşeli, otoriter ifadeler genellikle Jüpiter'i ile ufukta veya meridyende doğan kişilere ait olmaktadır. Gökyüzünün pozitif bölgelerinde Satürn ile doğan bireyler arasında üzgün, ciddi, meditatif, soğuk ifadeler sık görülmektedir. Rüya görme, nazik ifadeler genellikle gökyüzünün pozitif bölgelerinde Ay ile doğan kişilere ait olmaktadır. Mizacımızın nasıl olduğunu anlarsak, farkına varırsak o bizi değil biz onu kullanırız. Dolayısıyla seçme özgürlüğümüzü kullanarak kaderimize hükmedebiliriz. Mizacımızı bulmanın yolları bizi etkileyen gezegen karışımımızı, psikolojik kişilik tipimizi, biyokimyamızı, beden ve yüz dilimizi anlamamızdan geçmektedir. Mizacımız bizim kaderimiz olur eğer ruhumuz dümene geçmez ise. Bir sonraki videomuzda anne ve babanızın horoskoplarıyla sizinki benzer mi? Kozmik genetik yapınızı annenizden mi yoksa babanızdan mı aldınız? Sorularının cevaplarını bulacaksınız. Bilgi ve sağlıkla kalmamız dileğiyle.